Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Emrah Demirhan ben. Malatya'dan geliyoruz.
Evet.
Depremzedeyiz biz de. Evler ve iş yerleri ağır hasar aldı.
Altun Şekerleme Kayısı diye geçiyor.
Evet.
Şöyle gösterelim. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet. E, iş yerinizde durum nedir?
Ağır hasarlı iş yerimiz, evimiz ağır hasarlı, köy evimiz ağır hasarlı.
Hı hı.
Arkadaşımın iş yerinde yatıp kalkıyorum.
Oo, iki aydır.
Evet. Evet, iki aydır.
Peki ürünlerde depremzede ürünler o zaman.
Depremzede ürünleri.
Komple getirdiniz buraya.
Evet, getirdik.
Ne soruyor vatandaşlar? İlgi nasıl?
İlgi iyi. Destek olmak için alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Bakalım.
Ne söylemek istersiniz fuarla ilgili?
Çok teşekkür ediyoruz Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne. Yani bize bu kapılarını açtıkları için minnettarız. Diğer belediyelere belki bir e, örnek davranış olur.
İstanbul, İzmir, Antalya gibi yerlerde fuar bekliyor vatandaşlar, arkadaşlar, esnaflar.
Belki Büyükşehir Belediyesi bekliyoruz. Evet.
Çünkü e, bu deprem yaralarının sarılması bayağı uzun süreceği için fuar yapılan diğer illerde evet ürünlerinin satılması ve ticaretin dönmesi gerekiyor.
Zamana ihtiyaç var. Deprem yaraları illaki sarılacaktır. Doğru. Doğru söylüyorsunuz. Teşekkür.
Maraş günlerinden biliyorum çünkü onlar da aynı şekilde söylüyorlardı.
Evet, aynen öyle.
Peki bol kazançlar.
Aynen öyle.
Beyefendiye de soralım.
Teşekkürler. Faruk Bey buyurun.
Bir iki cümle de sizden duyalım.
Ee, ismim Faruk Altun. Ee, şimdi üretici firma olarak biz ürünlerimizi gönderdiğimiz mesela yerlerde bir an önce tükenmesi bizim için çok önemli. Malatya Şile Pazarı biliyorsunuz malum kalmadı. Müşterilerimiz hep oradaydı. Zor günler geçiriyoruz. Ee, umarım bir an önce bu günler geçecek. Yani bu fuara destek olan herkese biz teşekkür ediyoruz öncelikle. Ee, Allah herkesin yardımcısı olsun.
Peki bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Moralleri yüksek tutuyoruz.
Sağ olun.
Yapacak başka bir şey yok.